Merhaba, Fatih Bozoğlu ile Sokağın Sesi başlıyor. Bu haftaki programımıza yine sponsor olan Bodrum Dondurmacısı'na çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Bir Bodrum markası yaratıldı. Bodrum Dondurmacısı ve çok özel, çok güzel ve çok doğal. Tavsiye ediyorum. Hem çok lezzetli ve doğal ürünlerle yapılmış bir dondurma Bodrum'a çok yakıştı. Bu marka çok önemli diye düşünüyorum. Biliyorsunuz biz gazeteciler olarak Bodrum'un yerel markalarına her zaman destek vermeyi yeğliyoruz. Ve birlikte yaptığımız bu işbirliği için de Kaan Toker'e çok teşekkür ediyorum. Bu hafta Sokağın Sesi'nde sokağın en çok konuşulan ismini ele almak istedim. Kim bu? Elbette ki hepiniz de biliyorsunuz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras. Kısmen Tamer Mandalinci de, Bodrum Belediye Başkanı da kısmen yine sokakta konuşuluyor. Ama otuz bir Mart seçimlerinden bu yana elli üç belediye başkanı parti değiştirmiş ve hedefe de şu anda Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras konmuş durumda. Neden diyeceksiniz? Çünkü Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun A K P'ye geçmesiyle bu tartışmalar daha da hızlandı. Aslında tartışma mı demek lazım yoksa manipülasyon mu var demek lazım? Ee, bana göre manipülasyon var, bir algı yönetimi var. Kimler yapıyor peki bu algı yönetimini? Elbette ki bu isimleri biz çok iyi biliyoruz. Enerjiciler, çimentocular, A K P ve M H P'nin trolleri bu algıyı yaratmaya çalışıyor. Benim anlamadığım nokta aslında burada Cumhuriyet Halk Partililer ve belki de sadece Cumhuriyet Halk Partililer değil de muhalif olanlar, yani A K P'ye, Cumhur İttifakı'na, işte hükümete karşı duranların e, bu trollerle birlikte hareket etmesini anlamakta zorluk çekiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Ve e, fark ediyorsunuz zaten bir piyon, bir e, tetikçi haline dönüşüyorlar ve sürekli muhalif olmalarına rağmen A K P'ye ve M H P'ye, Cumhur İttifakı'na e, sanki onların e, tarafında hareket ediyormuş gibi bir durum söz konusu. Algı bu şekilde çünkü. Saldırdığınız kişi A K P'nin ve M H P'nin karşısındaki kişi. Peki Ahmet Aras bu konuda e, ne düşünüyor? Bununla ilgili bir açıklama yaptı. Çok da sert bir açıklamaydı ama içindeki bir bölüm vardı ki bence çok önemliydi ve çok değerliydi. Her bir siyasetçinin kulağına küpe olması gereken bir söylemdi. İsterseniz bir tekrar edelim o söyleme. E, herhalde anımsayacaksınız. Diyor ki, siyaset hayatının akışı içinde görüşler değişebilir. Fikir ayrılıkları yaşanabilir ve hatta ayrılıklar da olabilir. Ancak bu ayrılık bir siyasi partiden olacaksa o siyasi partinin adaylığı sayesinde gelinen makamlardan da ayrılmak gerekir. Eğer siz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ya da A K P'den ya da İYİ Parti'den, hangi partiden olursa olsun ayrılıyorsanız ve bir makamınız varsa belediye başkanlığı, milletvekilliği veya diğer makamlar, o makamdan ayrılmak durumundasınız. Ahlaki olan budur.
Buna parmak basmış olması doğrusu beni çok etkiledi ve bu konuda da doğru düşünüyor Ahmet Aras. Tabii bu sürece baktığımızda bu algıyı yaratanlar belli kişiler, belli kurumlar, belli yapılar, e, troller de zaten var ve bu trollerin içinde işte e, hani tetikçilik ve piyonluk belki çok sert bir söylem olabilir ama aslında tam da bu diye düşünüyorum. Birilerinin arkasından sürü psikolojisiyle gitmek diye düşünüyorum ben bu konuyu. Ama tarih tekerrürden ibaret derler ya, e, şair baba Nazım Hikmet bunu yıllar önce zaten yazmış. Kuvayi Milliye Destanı'nda onlar şiirini anımsasanıza. Bakın ne demiş orada. Onlar ki uyup hainin ivasına sancaklarını elden yere düşürürler ve düşmanı meydanda koyup kaçarlar evlerine. Evet, özellikle bu bölüme dikkat edin. Bu geçmişte de Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundaki o mücadele sırasında da yaşanmış, işte asker kaçakları diye düşünün. Şimdi de yaşanıyor. Biraz dikkatli olmakta fayda var. Güçten yana olanlar bir süre sonra o güç başka bir yere geçince öbür tarafa geçiyorlar. Ama siyasetçiler e, bunu o şekilde, yani güçten olan tarafta oldukları zaman siyasi hayatları sona eriyor. Bu aynı şey Ahmet Aras için de geçerli. Eğer Ahmet Aras başka bir partiye geçerse zaten siyasi hayatı tamamlanmış olur, bitmiş olur. Aynı Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu için de geçerli. Bundan sonraki siyasi yaşantısında artık bir mevta diyebiliriz Özlem Çerçioğlu için. Ve diğer elli üç tane belediye başkanı için de aynı şeyi söylemek gerekir diye düşünüyorum. Evet, bu konunun dışında yine çok önemsediğim bu hafta önemli bir konu var. Yine Ahmet Aras'la ilgili olduğu için e, bu konuyu da kısaca geçmek istiyorum. Bodrum'un su sorunu çözülür mü ya da çözdürürler mi? Aslında soru bu. Ee, ne yazık ki e, hükümet bu konuda çok fazla destek vermiyor diye şikayet ediliyor. E, haklı insanlar. E, hükümet başarılı olmasın diye belediyeler elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin projelerine imza atmıyor ya da işte bir belirli bütçe oluşturmuyor deniliyor. Ama sıkı projeyle gidildiğinde, iyi projeyle gidildiğinde hükümetin de imzalandığı ifade ediliyor. Yani karşılıklı olarak bu biz imzalıyoruz, biz bütçe veriyoruz diyor hükümet ama belediyelerde hayır bunun tam tersi oluyor diye. Kim haklı, kim değil onu zaten e, siz yurttaşlar değerlendireceksiniz, yorumunu sizler yapacaksınız. Ama su konusuyla ilgili son dönemde yapılan bir proje var ki çok büyük bir proje. Muğla Büyükşehir Belediyesi ve MUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından Bodrum'un su sorununu ortadan kaldırmak için tarihi bir adım diyebiliriz buna. Gerçekten de tarihi bir adım. Ekim Ambarı biliyorsunuz Bodrum Milas arasındaki su hattı yapılacak. Ekin Ambarı barajındaki tuzluluk oranını düzenleyen bir sistem kuruluyor. iki milyarlık bir yatırım.
Bu iki milyarlık yatırımın sonucunda oradaki tuzlu su normal içilebilir ya da kullanılabilir su haline dönüştürülecek ve Bodrum'a gelecek. yirmi milyon ton diye hesap ediliyor. Eğer bu proje gerçekleşirse en azından su sorunu bir nebze azalmış olacak. Lakin sorun sadece Muğla'da değil ki, sadece Bodrum'da değil ki. Bütün Türkiye'de su sorunu var. Yani Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Anamur'a kadar bütün ülkemizin her yerinde su sorunu var. Bunu es geçmeyelim. Yani sorun sadece Bodrum'un, sadece Muğla'nın değil. Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki yıllarda hepimiz susuz kalacağız. İyi su zaten yurt dışına satılıyor. Bize hiç ulaşmıyor. Özellikle Karadeniz bölgesindeki H E S'lerle sular tamamen işgal edilmiş durumda. Bunun farkında mısınız? Bilmiyorum. Evet, bugün Ahmet Aras'la ilgili e, A K P'ye geçer mi ya da başka bir partiye geçer mi şeklindeki değerlendirmem sadece benimle ilgiliydi. Benim yorumumdu bu. Katılırsınız, katılmazsınız ama bu konu çok konuşuluyordu. Sokakta en çok konuşulan isim Ahmet Aras ve susuzluktu. Biz de Sokağın Sesi'nde bu iki konuyu ele almaya çalıştık. Bugünlük bu kadar. Eyvallah.
Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Onlar ki uyup hainin ivasına sancaklarını elden yere düşürürler ve düşmanı meydanda koyup kaçarlar evlerine. Ve onlar ki bir nice murtada hançer üşüşürler ve yeşil bir ağaç gibi gülen ve merasimsiz ağlayan ve ana avrat küfreden onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Demir, kömür ve şeker ve kırmızı bakır ve mensucat ve sevda ve zulüm ve hayat ve bilcümle sanayi kollarının ve gökyüzü ve sahra ve mavi okyanus ve kederli nehir yollarının sürülmüş toprağın ve nehirlerin bahtı bir şafak vakti değişmiş olur. Bir şafak vakti karanlığın kenarından onlar ağır ellerini toprağa basıp doğruldukları zaman. En bilgin aynalara, en renkli şekillere aksettiren onlardır. Asırda onlar yendi, onlar yenildi. Çok sözler edildi onlara dair ve onlar için zincirlerinden başka kaybedecek hiçbir şeyleri yoktur denildi.